Herkese selamlar. İşini düzgün yapmayan ustalar yüzünden çatımız yağmur yağdığı zamanlarda her yerinden su almakta ve evin içine su girmekte. Bunun çaresini de izolasyon yapmakta bulduk. Bu işini bilmeyen ustalar yüzünden, daha doğrusu onlara usta denmez ama işçilik dahil maliyeti ortalama 10.000 lira. Tabi bunu kendimiz yaptığımız için daha ucuza mal ediyoruz. Fakat yine de bir maddiyat sonuçta. Boşa giden bir para. Sırf işini düzgün yapmayan insanlar yüzünden. İzolasyon için gerekli malzemeleri tanıtalım. Bir kova izolasyonumuz mevcut. Küçük rulo, büyük rulo, kestirme fırça ve sırık. Ayrıca karıştırıcı, izolasyonu karıştırmamız için. Bunlar yeterli. Yalnız bir kova böyle bir 150 metrekare alana ortalama yetmiyor. 3 kova lazım. Fakat maddi açıdan şu anda bir kova alabildik. Devamını alınca tekrar üstüne bir kat, iki kat daha vurmak istiyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle işe izolasyonumuzu karıştırmakla başlıyoruz. Tam kıvamına gelmesi lazım. Karıştırmazsak iyi bir izolasyon görevi görmez. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca karıştıracağız. Ve sonunda işlemimiz bitti. İzolasyonumuz da bitti. Dediğim gibi en azından 3 kova lazımdı. Tamamen çatıyı boyayabilmek için, izolasyon yapabilmek için. Bir kova olduğu için sadece lokal bölgelere sürebildik. Bu şekilde bacaların etrafına, tüm vidaların üstüne, baca çıkışları, güneş enerjilerinin demirlerinin çıktığı noktalar, suyun gelebileceği bütün vidalara, çıkışlara sürdük. Tamamen boyamak için en azından 3-4 kova lazım. Onu da şu an alamadık. Ama büyük ölçüde suyun kesileceğine inanıyorum. Bu şekilde çift kat olarak sürdük. Önce komple bir kat sürdük. Daha sonra ikinci katı sürdük. Bayağı sertleşmeye başladı. Deneyip göreceğiz. Hoşça kalın.